AK Parti Elazığ Milletvekili Nazırlı, İstanbul'da Elazığ Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu toplantısında onur konuğu oldu. Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı, yaşanan deprem sonrası Elazığ'da yürütülen çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
2020'den kalanları da 2023'e dahil edip burada da hak sahipliklerini verelim diye. Nasıl dönecek bilmiyorum ama benim takibimde ve uğraştığım bir konu. Net cevabını yakın zamanda alırız.
Başkan Kazım Gökhan Elgin, Milletvekili Nazırlı'ya Elfed projeleri hakkında bilgi verdi.
Bizim tabii kültür yayınlarımız var. Size de şimdi takdim edeceğiz. Bu yıl içerisinde yaptığımız bir Harput Elazığ Şehrengiz Türküleri kitabımızı Salih Turan hocamız hazırlamıştı. Ama şu anda da çok böyle daha taze çıkardığımız, yani şimdi bu hafta satışa da sunacağız bunu. Cumhuriyet'in 100. yılına özel olarak yaptığımız işte Elazığ'da iz bırakanlar, iz bırakan 100 Elazığlı kitabımız var.
Mahmut Rıdvan Nazırlı, Elfed Yönetim Kurulu'nu ziyareti için duyduğu memnuniyeti paylaşırken, İstanbul'daki hemşehrileriyle gerek Elazığ'dan gerekse de aile dostluklarından gelen bir bağla bir geçmişe sahip olduklarını belirtti.
Özlem duyduğumuz hoş bir sohbet oldu iş adamlarımızla Elazığ'da. Gerçekten çok önemli değerlerimizle bir araya gelme fırsatı bulduk. Burada Kazım Başkanıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu hafta bizi aradılar, davet ettiler. Aslında bir telefon konuşması sırasında dedi ki, vekilim yönetim kurulu toplantımız var. Denk de gelmiş oldu. Hoş bir sohbet oldu. Aşağı yukarı 1-1,5 saattir. Bizler çok mutlu olduk.
Elfed Başkanı Kazım Gökhan Elgin, Milletvekili Nazırlı'ya ziyareti için teşekkür ederken 8 Aralık'ta imza günü için Elazığ'a geleceklerini söyledi.
Bugün dernek başkanlarımız, yönetim kurulumuzla beraber kalabalık bir şekilde güzel bir toplantı yaptık. Sağ olsun kendisi de çok ilgilendi. Hem dernek başkanlarımızla hem yönetim kurulu üyelerimizle. İnşallah birlikte İstanbul'da güzel işler yapacağız. Sayın Vekilimize ziyareti için çok teşekkür ediyoruz. 8 Aralık tarihinde Elazığ'da 100. yılda iz bırakan 100 Elazığlı kitabımızın tanıtımını yapacağız. Ayrıca Hakan Demir hocamızın, Genel Başkan Yardımcımızın yazdığı Felseföz kitabını da 7, 8, 9'unda Elazığ'da imza günleriyle beraber tanıtımını yapmış olacağız.
Milletvekili Nazırlı'ya 100. yılda Elazığ'da iz bırakan 100 Elazığlı adlı eseriyle Elfed Yönetim Kurulu üyesi Hakan Demir'in Elazığ'da geçen romanı Felsevers takdim edildi.
Teşekkür ederim.